Merhaba canlarım, hoş geldiniz Akrep Burcu. İnşallah iyisinizdir canım. Haftalık bakımınıza hoş geldiniz diyelim. Karşıda şöyle bir dimdik duruşum var. Elif gibi durmak vardır ya, dimdik bir elif harfi olarak da göründü. Dümdüzgünsün, dost doğru işlerin var. Burada da mutlu bir birliktelik ve kavuşma çıktı canım benim. Güzel kalbin karşılığını, ödülünü alacaksın. Yani burada bir çift var, mutlu olabilen, kavuşabilen, birbirlerini anlayışla karşılayabilen bir çift olarak çıktı, gözüktü. Bir kısmınız evlenecek, bir kısmınız çocuk evlendirecek olabilirsiniz. Hanenizden bir gelin, bir damat çıkabilir. Karşı taraftan sürükleyip getirmeye çalıştığın bir şey var. Bu zorla almaya çalıştığın, zorla derken çok mücadele ediyorsun. Çok böyle alın teri döküyorsun belki, yani kimsenin umurunda değil. Ama işte onlar karşılığını bulacak şeyler canım benim. 4 ve 6 rakamı, arada ince bir çizgi. Bir şeyden kopmuşsun, ayrılmışsın. 6 ile birlikte birleşimi söyler burası. 4 ve 6 rakamları birleşimi söyler. Ayrılıktan sonra bir kavuşum isteği, bir birlikte olma, beraber olma isteğini söyler. Beyaz bir fil görüntüsü canım. Bak canım, beyaz bir fil görüntüsü. Şurada yakınlaştık. Bu uzun ömürlü olmak, sağlıklı olmak, uzun bir yolculuğa çıkmak, ailesel geleneği devam ettirecek bir şey yapmak, geleneklere bağlı kalmak, belki aşırı bağlı kalmak. Bu anlamları taşıyor canım benim. Canınızı sıkan ufak tefek meseleler var ama o canınızı sıkan şeyleri geride bırakıyorsun ve geriye doğru yaslanıp çok da güzel düşünme sürecine geçmişsin. Demek ki rahatlamışsın. Bir şeyin alımı satımı yapılacak olabilir. Sana düşen pay güzel bir pay. Ondan sonra elin rahatlayacak. Sen de böyle arkana yaslanıp oturacak ve keyfine bakacaksın canım. İki kişi aynı yolda bir mücadelede, o mücadeleyi sonuna kadar sürdürebiliyorlar.
Bir de ortak <clears throat> yani fikirleri var. Yani sen de öyle düşünüyorsun karşı tarafta. İşte çocuğun, eşin aynı. Yani bakın şuraya. Canım benim. İki kişinin yani fikri neyse zikri o. Aynı şeyi konuşuyorlar. Aynı şeyi istiyorlar. Aşağıda bir çocuk, bir büyük insan annedir, babadır. Zorluk çekiyor belki. Sorumlulukları var. Ama sorumluluklarını da alnının akıyla yerine getiriyorlar. Bir bekleyişim var. Boşta kalmış gibisin. Bir şeyler seni bekletiyor. Zaman da akıp gidiyor. Bir şeyler yapma isteğin de var. Bekleyişinin karşılığı belki sabrediştir o. Ama karşıya bakmanız var. Yani şöyle bağdaş kurup bir oturma desem sabredecek derim ama öyle değil. Karşıya bakıp beklenti içerisine girmek, bekleyişe girmek, bir arayışta olmak. İşte onlara göre bir şey bulmak var. Para, aşk, iş, ne arıyorsun? Sağlık. Bir göz aydınlığı olabilir. El açıp dua istiyorsun, dua ediyorsun ya da sana biri dua ediyor canım benim. Hayır duası alıyorsun inşallah. Evet, şöyle süzdürelim. Evet, bir bakalım burada ne var. Adeta aslan gibi kükreyeceksin, bir şeylerin üstüne gidiyorsun. Bu yine şey var ya canım, ateş olan koç, aslandır, koçtur, yaydır. Bu enerjide olan biriyle görüşme yapacak, sağlayacak olabilirsin. Gitgide büyüyen bir yapı var. O yapıda sizin duygusal yapınız, manevi yapınız olabilir. Biri de sizi bekleye bekleye artık usanmış. Artık bir şey bekliyor sizden atak. Yapın şu atağı. Yani söz verdiğin sözünde dur. Ya da işte verdiğin sözleri onurlandır. Yani bu artık birine söz verdin unuttun mu? Hane büyüğü mü? Başka bir büyüğün mü? Orayı sen biliyorsun. Ona göre sözünü gerçekleştireceksin. Sizleri çok seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer fallarımızda görüşürük.